Suriye'nin P Y D denetimindeki Afrin bölgesinde üç yüz kişilik grup Türkiye sınırına geldi ve Kürtçe sloganlar atarak halay çekti.
Evet. Burada bir tane var da. Bakalım.
P K K'nın Suriye kanadı P Y D yandaşı olan ve Kilis'in Süngütepe köyü karşısındaki Afrin bölgesindeki üç yüz kişilik kalabalık sınıra yakın bir noktada toplandı. Türkiye sınırından görülen ve bir bölümü araçlarla bölgeye giden kalabalık slogan atıp halay çekti. P Y D taraftarlarının sınırda toplanıp sık sık Doğu ve Güneydoğu'daki çatışmaları protesto eden ve Kürtçe konuşan kalabalıktakilerin sık sık Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aleyhine de slogan attığı duyuldu. Hareketliliğin ardından üçüncü Hudut Tabur Komutanlığı'ndan çok sayıda asker zırhlı araç ile sınır hattına sevk edildi. Bölgede askerlerin zırhlı araç ile önlem almasının ardından Suriye tarafındaki kalabalık bir saat sürdürdüğü protestoyu sonlandırarak Afrin tarafına döndü.